Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok güzel bir gün. Bugün mezuniyetimiz var. Şu anda da cübbemizi aldık şu şekilde ve mezuniyete doğru gidiyoruz.
Çok bilen Tuğba Nur Çetinkaya, İrem Çakıcı, Ebru Canazlar, Zeynep Yıldırım, Büşra Yavuz, Ahmet Eren Tosun, Hamide Sultan Kara. Evet, mezunlarımız yeminlerini etmek üzere hazırlar ama daha kuvvetli bir alkış bekliyorlar.
Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na, Atatürk İnkılap ve ilkelerine,
Atatürk İnkılap ve ilkelerine,
Anayasada ifadesini bulan Türk milliyetçiliğine,
anayasada ifadesini bulan Türk milliyetçiliğine
sadakatle bağlı kalacağıma,
sadakatle bağlı kalacağıma,
Bilginin ışığında
Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını
tarafsız ve eşitlik ilkelerine bağlı kalarak uygulayacağıma,
benim adım öğretmen,
tarafsız ve eşitlik ilkelerine bağlı kalarak uygulayacağıma,
İsterse bir şehirde ya da bir
Türk milletinin milli, ahlaki,
ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyip,
benim adım öğretmen, gezerim
manevi ve kültürel değerlerini benimseyip, koruyup,
Koruyup, bunları geliştirmek için
bunları geliştirmek için
çalışacağıma,
çalışacağıma,
sevgi, baş
insan haklarına ve anayasanın
temel ilkelerine dayanan
temel ilkelerine dayanan milli, demokratik, laik
milli, demokratik, laik, bir hukuk devleti olan
bir hukuk devleti olan
Yılmaz yürür
Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı
görev ve
Vursalar bile, beni vursalar
bilerek,
bunları davranış halinde göstereceğime,
yine, benim adım
bunları davranış halinde göstereceğime,
her demdeyim, her yerde.
namusum ve şerefim üzerine
namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
yemin ederim.
Çocuklar geleceğim, son nefesimde bile öğretmen öleceğim.
Eller havaya.
2, 1.
Kolum
Şu mezunun güzelliğine bakın. Aşkım, tebrik ederim.
Oynayın, video çekiyorum.
Evet.
Öyle bir geçer zaman ki dediğim aynıyla baki. Öyle bir geçer zaman ki Dediğim aynıyla fakir birden dursun istersin seneler olunca mazi. Öyle bir geçer zaman ki dediğim aynıyla baki. Öyle bir geçer zaman ki. Günlere bakarsın katı katı, üzerine çekersin perde.